Evet, kaldığımız yerden devam edelim arkadaşlar. Bir önceki dersimizde Spawn Manager oluşturmuştuk. Bu dersimizde de bir tane UI ekranı tasarlayacağız. Şöyle Asset klasörüne geri dönüyorum. Buradan sahnelere geldim. Sağ tıklıyorum. Create diyorum. Buradan bir tane sahne oluşturacağım arkadaşlar. Scene diyorum ve buna Entry Scene ismini veriyorum. Buradaki değişikliklerim kaydedilsin mi diyor. Ben de evet diyorum arkadaşlar. Bir tane boş sahnem açıldı. Şimdi burada loglarımı temizledim. Ve diyorum ki buradaki sahnemde bana bir tane UI lazım olacak. Kamerayı silmiyorum arkadaşlar. Sağ tıklıyorum. UI diyorum. Buradan bir tane canvas lazım olacak bana öncelikle. Gerekli olan şeyler şunlar arkadaşlar. Bir, ben burada seçeceğim karakteri göreceğim. Şöyle ekranın şurasında. Üstünde bir tane title yapabiliriz. Karakterin ismi yazabilir. Alt kısımda seçeceğim buton işte. Karakterimi belirledim. Üçüncü karakteri seçeceğim. Onu belirledim. Burada bir işte start butonu gibi bir şey olacak ki bir sonraki oyuna geçebilirim. Burada da karakterimi belirlemek için ileri geri butonlarımın yer alacağı bir tane canvas tasarlayacağım. Hemen tıklayıp UI diyorum. Buradan bir tane TextMesh Pro tanımlıyorum. Bunu tıkladığım gibi böyle bir pencere açılıyor arkadaşlar. TextMesh Pro'nun şeylerini import etmek istiyor musun diyor. Ben de evet diyorum. Bunları import etmezsek kullanamıyoruz. Bakın. Evet, dediğim gibi new text geldi. Buradaki text'in konumunu şu kısımdan ayarlayabiliyorduk arkadaşlar. Diyorum ki üst konumda konumlansın ve pozisyon y'si eksi 100 olarak kalabilir. Eksi 100 dediğim gibi bu kısma konumlandı. Ve ben burada artık bir isim vereceğim. Buna Hakki Tech YouTube ismini veriyorum. Ve diyorum ki kalın olsun. Orta kısımda yer alsın. Rengi de şöyle hafiften ne olsun? Siyah olmasın. Şöyle yeşilimsi bir renk olsun. Yani çok mu cırtlak oldu? Mavi mi olsun? Şöyle bir renk olsun. Siz buradaki renkleri kafanıza göre değiştirebilirsiniz. Biz yine bilgilerimizi tekrar edelim diye buradaki renklerle de oynuyoruz. İkinci bir olayım neydi arkadaşlar? Bana burada karakterler gerekiyor. Doğru mu? Burada karakterlerimi gösterecektim. Bunun yapmanın birden fazla yöntemi var. Buraya resim ekleyebiliriz arkadaşlar. Doğrudan ürettiğimiz prefab karakterlerimiz vardı. Neredeydi onlar? Karakterlerimiz. Diğer sahnemizde kalmış. Gidelim onları alalım gelelim arkadaşlar. Diğer sahneye geliyorum. Game scene'e. Burayı kaydediyorum ve tüm karakterlerimi önce görünür kılıyorum. Ardından prefab klasörüne geliyorum ve buradaki karakterlerimin tamamını prefab haline getiriyorum arkadaşlar. Tutup sürükleyip bırakıp ki bunları her sahnemde kullanabileyim diye. Şimdi tekrardan Entry scene'e geri geliyorum arkadaşlar. Entry scene'e geldiğim gibi bakın burada prefab klasöründe karakterlerimin tamamını görebiliyorum. Ayarladığım bütün karakterlerim burada. Bunları şöyle tutup sahneye bırakırsam bakın artık sahnemde bunlar görünüyor. Şurada hatta pozisyon değerini de sıfıra çektiğimde tam orta kısımda yer alacak arkadaşlar. Buradaki prefab'leri de kullanabilirim. Doğrudan bu prefab'ler arasında görüntüyü değiştirebilirim arkadaşlar. Hangi karakteri seçeceğim buradan karar verebilirim. Şöyle yapayım, hatta birazcık büyütelim karakterlerimizi. Şöyle yaptım. Çok da büyük olmasınlar yine. Şöyle büyüklük aldım. No 3.5. 3.5. Sizler için ben karar vermiş olayım arkadaşlar.
Siz de kendinize göre bir büyüklük belirleyebilirsiniz. Şimdi buradaki karakterlerin tamamını bunu yapacağım. Sahneye atıyorum arkadaşlar. Bütün karakterlerimi. Pozisyon değerlerini sıfıra çekiyorum. Büyüklüklerini 3.5, 3.5, 3.3.5 haline getiriyorum. Üst üste bindi karakterlerimiz. Hiç sorun değil. Tüm karakterlerimizden şunu yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Buradaki rigid body bileşenini kaldıracağız. Box Collider'a ihtiyacımız yok. Kaldıracağız. Ve Player Movement'a gerek yok. Kaldıracağız. Hiyerarşime sağ tıklıyorum. Bir tane Create Empty oluşturuyorum ve buna Players ismini veriyorum. Tüm oluşturduğum karakterleri bunun alt objesi olarak ekliyorum ve tamamını sahnemden gizliyorum arkadaşlar. Bir tane kod oluşturacağım. Scripts klasörüne geliyorum. Sağ tıklıyorum ve create diyorum. Bir tane C# script oluşturacağım. Buna da karakter selection ismini veriyorum arkadaşlar. Kodumu açıyorum. Kodumu açtıktan sonra benim ihtiyacım olan şey şu. Karakterlerin bulunduğu bir liste arkadaşlar. Bir önceki derslerde bir dizi oluşturmuştuk. Burada da bir liste oluşturalım arkadaşlar. Hatırlayalım. Geçmiş bilgilerimizi bir tekrar etmiş oluruz bu şekilde. List diyorum arkadaşlar. Liste tanımımız da bu şekilde. Hangi türde bir liste olacak? Game Object türünde bir liste olacak ve buna karakter diyorum arkadaşlar. Eşittir new list game object şeklinde bir listemiz olacak. Burada public olan kısmı her yerden erişilebilecek anlamına geliyor. Bu inspector'da dahil olmak üzere. Bir farklı tanımı da bu şekilde. Yani bunun başına private serialize field da diyebilirdik. Bu şekilde diyebiliriz. Ama burada private demememiz gerekiyor. Çünkü buradaki belirlediğimiz karakterin indeks değerini oyunumuzda spawnlarken kullanmamız gerekiyor. Yani buna erişebilmemiz için public yazmak zorundayız. Bu nedenle burada public yazıyoruz arkadaşlar. Public diyorum ben. Bize TextMesh Pro şöyle yapalım. Öncelikle TextMesh Pro'yu import etmem gerekiyor. Using TMP TM Pro diyorum. Ve burada TextMesh Pro GUI'yi almam gerekiyor. Ve buna diyorum ki karakter name isminde bir text'im olacak diyorum. Çünkü karakterin ismini de üst kısımda göstermek istiyorum. Public diyorum. Bana bir adet buton lazım arkadaşlar. Ve buna select button diyorum. Ya da start button da diyebiliriz bunu. Burada size göstermek istediğim farklı bir şey var. Bu yüzden buton tanımlaması yapıyorum. Bunu da yapmayabilirdik arkadaşlar. Public static int diyorum ben arkadaşlar. Current index diyeceğim. Current index dediğimiz bizim eğer hiçbir seçim yapmadıysam, oyun ilk başladıysa benim mevcut seçimim sıfırıncı indeks olsun diyorum. Yani ne diyorum ben? Şöyle geldim. Şurada tüm kanvası düzenlemeye devam edelim arkadaşlar. Canvas'a sağ tıklıyorum. Button Text Mesh Pro lazım. Bundan iki tane, üç tane lazım arkadaşlar. Bir tanesi şu. Selection button olacak. Şuradan bulalım. Nenin alt kısmında olsun istiyorum ya da orta kısımda bulunsun. Ve diyelim ki şöyle biraz aşağı doğru eksi 100 yapalım. Olmadı. Eksi 300 yapalım. Ki bunu da şöyle anlayabiliriz. Buradan bir karakterimizi açalım.
Bu oyunumuzu başlatacak olan arkadaşlar. Bulunduğu konum itibariyle yeterli gibi geldi bana. Şöyle yapabiliriz. Eksi 350 de diyebiliriz arkadaşlar. Daha da aşağıda bulunsun. Buradaki butonumuzun ismini değiştiriyorum ben. Select buton diyorum. Buna geliyorum arkadaşlar. Right buton diyorum. Şu da left buton. Yani sağ ve sol butonlar şeklinde tanımlama yapıyorum. Bunu sağ tarafta olacak diyorum. 350 dersem, hatta 450 diyeyim. Tam bunun sağ tarafında yer alsın. Aynı şekilde left butonu da sen solda duracaksın deyip buraya da 450 verelim. Tam bu şekilde görünsün. Şimdi şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Yine linkini sizinle paylaştığım bir tane paket var. Burada My Asset kısmına geliyorum. Açıklamalar kısmında bulabileceksiniz. Burada ikon paketi var arkadaşlar. İkon şeklinde aratıyorum assetlerimin arasında. UI Flat ikon şeklinde bir paketimiz var. Bunu indiriyoruz arkadaşlar. Bunun içerisinde birden fazla ikonumuz var. Buradaki ikonlarımızı kullanacağız. Paketimizi import ettikten sonra şurada klasörlerimizin altında geliyor arkadaşlar. Bütün ikonlarımız burada. Şimdi burada bu butonları kullanacağız arkadaşlar. Şu aşağı doğru gelelim. Öncelikle şöyle bir şey yapalım. Şu aşağıdaki butonum benim. Yani select butonum. Buradaki butonum olabilir. Play butonuna benziyor. Şunu seçtiğim gibi geliyor. Sağ butonum nasıl olsun? Buradan seçelim bir tane butonumuzu. Bence şu güzel. Şu olabilir. Left butonu da bunun tam tersini verelim arkadaşlar. Şimdi verdiğimde görüntü çok kötü oldu. Yapalım arkadaşlar. Hepsinin alt objesini açıyorum ve buradaki textleri siliyorum. Select butonuna geliyorum. Şöyle yaklaştım. Ve diyorum ki senin boyun şöyle biraz büyüsün. Rengi ister beyaz olarak bırakabilirsiniz, isterseniz tuşu değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle kırmızıya yakın bir renk yaptım. Right butona geliyorum. Aynı şekilde. Right butonu da şöyle büyütüyorum arkadaşlar. İsterseniz buradan farklı bir renk verebilirsiniz. Left butona geliyorum. Aynı şekilde. Buradaki right butonun büyüklüğünü alacağım. 3.8 yapmışız skalasını. Left butona da geliyorum arkadaşlar. Skalasını 3.8 olarak yapıyorum. Senin de rengini right butonun rengiyle aynı yapacağım. Buradan renk değerini alıyorum ve diyorum ki left butonun renk değerini de aynı değeri veriyorum. Buradaki kırmızı aslında bir tık da böyle mavi olabilir. Kırmızı sanki çok yakışmadı gibi. Şöyle mavimsi bir renk olabilir. Sağ tıklandığında bu, yani karakterleri değiştirmek için buna sağ tıklayacağız. Buna sol tıklayacağız. Oynamak için de bu düğmeye basacağız arkadaşlar. Hatta oynama düğmesini bir tık daha büyük yapabiliriz. Şöyle büyüttüğümü düşünelim. Buradaki UI tasarımını daha güzel yapabilirsiniz. Ben eğitimin çok da fazla uzamaması adına buraları biraz hızlı geçiyorum arkadaşlar. Tanımlamaları yaptıktan sonra koduma geri dönüyorum arkadaşlar. Burada artık devam edeceğim. Diyeceğim ki start fonksiyonu içerisinde şöyle bir tane fonksiyon yazacağım arkadaşlar. Bunun için buradaki fonksiyonumu siliyorum. Ve diyorum ki void Update character display, yani ekrandaki karakteri güncelle. Ki nasıl güncelleyecek? Burada bir döngüye gireceğim arkadaşlar. For each diyorum. Bir döngüye giriyorum. Ve diyorum ki var karakter in characters. Burada bir değişken tanımladım var diyerek. Bunun ismine karakter verdim. Benim yukarıdaki karakter listemin içerisinde gezecek. Bütün karakterleri gezecek. Peki gezince ne yapacak arkadaşlar? Karakter nokta set active diyecek. Hepsini kapatacak. Neden yaptık? Şundan dolayı yaptık arkadaşlar. Oyunum ilk başladığında bütün karakterleri kapatsın. Ve ben başka bir karaktere geçtiğimde de bir önceki karakteri kapatmam gerekiyor arkadaşlar. Yine bunu da kolay olsun diye bir sonraki karaktere geçtiğimde de önce bütün karakterleri kapatacak. Daha sonra mevcut bir sonraki açmam gereken karakteri açacak gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Daha sonrasında aşağı geliyorum arkadaşlar. Karakter, characters deyip şuradan current index, mevcut index al nokta set active true. Git kapattıktan sonra current index, yani hangi indeksteysem git onu aç diyor. Buradan bizim karakter name'imizi güncellememiz gerekiyor arkadaşlar. Şöyle bir şey yapacağız. Karakter name nokta text diyorum. Eşittir diyorum. Benim karakterime verdiğim bir isim vardı arkadaşlar. Bunu karakterin üzerinde yazdıracağım. Karakter name, characters, current index nokta name ekrana yazdıracağım. Burada dedim ki seçtiğim karakterin ismini al. Karakter name olarak belirle, text'ine belirle. Bunu da ekranın üst kısmında göstereceğim dedim. Tamam, çok güzel. Şimdi burada sağa tıklandığında hangi işlem yapılacak? Sola tıklandığında hangi işlem yapılacak? Bunun için fonksiyon yazmam gerekiyor arkadaşlar. Ve diyorum ki buraya public void on right, yani sağ butona tıklandığında ne yapılacak arkadaşlar? Şunu düzgün yazmamışız. Sağ butona tıklandığında current index değerimi git abi current index değerimi 1 arttır. Ancak yani karakter sayımın buradaki değerimin karakter sayımından modunu alıyorum arkadaşlar. Bu da şu demek oluyor. Eğer ben işte mesela sağ butona tıkladım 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 devam ediyorum. Benim şu an mevcutta 4 karakterim var. Doğru mu? Ben dördüncü karakteri geçtikten sonra ekranımda boş bir şey olmasın, bir hataya düşmesin diye diyorum ki sen son karakteri geçtiysen, yani dördüncü karakteri de geçtiysen ilk karaktere geri dön. Ne demek istediğime birazdan bakacağız arkadaşlar. Aynı şekilde burada bir de display'i güncelletmem gerekiyor arkadaşlar. Yukarıda tanımladığım buradaki update character display fonksiyonu var diye bunu burada çağırıyorum. Bunun aynısını left buton içinde yapacağım. Hemen yazıyorum hızlıca. Otomatik öneri çıktı ve diyorum ki current index eksi 1 mod character count, burada display'i güncelle diyorum arkadaşlar. Peki display'i güncelledik. Hemen dönüp bakalım ne yaptık burada. Sağ tıklayıp boş bir game object oluşturuyorum arkadaşlar. Buna diyorum ki karakter selection kodumu vereceğim arkadaşlar. Karakter selection kodunu veriyorum ve benden diyor ki bir tane karakter name istiyor. Ben bunu yazdım, eklemeyi unuttum. Canvas'tan Text Mesh Pro'yu duplike ediyorum. Şöyle Hakki Tech'i biraz aşağı doğru sürüklüyorum. Karakterin ismi burada görünsün isteyeceğim. Buradaki ismi siliyorum. Ve bu isim siyah görünsün mesela.
Kaydettim. Character selection kısmına geldim. Buradaki karakter ismini verdim. Hatta şunun ismini değiştir, character name yapıyorum. Bu artık karakterimizin ismi şu kısımda görünecek arkadaşlar. Bunu verdikten sonra selection butonumuz var. Selection butonumuz da neredeydi? Şurada. Bunu da atadık. Bizim buradaki butonlarımıza bir tanımlama yapmamız gerekiyor. Right buton, left buton arkadaşlar. Burada right butona tıkladığımda bakın aşağı doğru geldiğimde inspector'da özelliklerinde burada on click metodu var arkadaşlar. Buna artıya basıp fonksiyonumuzu eklememiz gerekiyor. Peki biz ne yazmıştık buradaki kodumuzda? İşte right butona basıldığında şunlar olsun, left butona basıldığında bunlar olsun. Bu kodumuzu biz ne olarak yazmıştık? Character selection. Burada character selection kodunu da buradaki game object'imize verdik. Right butona tıklıyorum. On click metoduna burada character selection'ı atıyorum arkadaşlar. No function diyor. Tıklıyorum. Character selection yazdığımız kod ve diyorum ki on right button clicked. Bakın yazdığım fonksiyon burada. Eğer buradan ulaşamıyorsanız buradaki kodunuzu public tanımlamamış olabilirsiniz arkadaşlar. Bunu kontrol edin eğer burada göremiyorsanız. Bunu tanımladıktan sonra buradaki left butona da aynı şeyi yapacağım arkadaşlar. Character selection'ımı verdim ve diyorum ki left buton. Character selection'a geldiğimde burada karakterlerimi de eklemem gerekiyor. Tüm karakterlerimi şunu kilitliyorum ve tüm karakterlerimi seçip buradaki karaktere ekliyorum arkadaşlar. Sonrasında oyunu tekrar başlatıyorum ki hata vermesin. Şimdi bakın karakterleri değiştirdikçe isimleri yazıyor arkadaşlar. Kırmızı, mavi, pembe, yeşil diye karakter isimlerimiz yazıyor ve tıkladıkça bakın yeşil benim sıfırıncı indeksim. Tıklıyorum, kırmızı açıyor, tıklıyorum, mavi açıyor, tıklıyorum, pembe açıyor. Ben buradaki şu kontrolü yaptırtmamış olsaydım, mevcut indeksimle toplam indeks değerim modunu almamış olsaydım arkadaşlar, bu en başa geçmeyecekti. Bir daha tıkladığımda bakın en başa geçiyor. Bunu yapacak olan kod burası. Demek istediğim şey buydu. Aynı sol için de geçerli. Kodumuza geri döndük. Bir de bizim selection butonumuz var. Doğru mu? Burada bizim oyunumuzu başlatacak olan buton. Bunu da farklı bir şekilde tanımlayalım arkadaşlar. Burada bir fonksiyon yazacağız yine. Void diyorum. On select button clicked. Yani seçme butonu tıklandığında ne yapacak arkadaşlar? Şimdi burada bir scene manager kullanacağız arkadaşlar. Hatırlıyoruzdur belki. Scene Manager fonksiyonumuz vardı. Bu fonksiyon Unity'nin kendi fonksiyonu ve ne işe yarıyordu? Sahneler arası geçişe yarıyordu arkadaşlar. Scene Manager nokta load scene dediğimizde mevcut scene'imizin count'unu bir arttırabiliriz ya da load scene deyip bir tane sahneyi yükletebiliriz arkadaşlar. Ben diyorum ki birinci sahneyi yükle. Tamam. Ben selection butonuna tıkladığımda birinci sahne yüklenecek. Ki daha sonrasında ne yapacak arkadaşlar? Burada yeni bir şey daha öğreneceğiz arkadaşlar. O da şu. Yani öğreneceğimiz yeni bir şeylerden bir tanesi bu eğitim serisinde. Player pref dediğimiz bir özelliğimiz var. Unity'nin içerisinde gelen. Player pref diyoruz arkadaşlar. Nokta set int diyeceğiz. Önce yazayım, sonrasında açıklayayım size bunun ne işe yaradığını. Burada string olarak bir key istiyor. Anahtar değer aralığı gibi bir şey. İşte anahtarı vereceğiz. Değerimizi alacağız falan. Burada selected character index diyorum. Virgül Current index değerim olacak diyorum. Ve burada player prefs nokta save diyorum arkadaşlar. Şimdi ben ne demek istedim? Bu şu anlama geliyor arkadaşlar. Player prefs dediğimiz bizim özelliğimiz Unity içerisinde bir ayarı ya da bir tercihi kaydetmek için kullanılıyor. Yani ben daha sonrasında, örnek veriyorum, oyunda öldüm, tekrar oynamak istedim gibi gibi yerlerde hangi karakterle girdiğimi kayıt altına alıyorum ki oyun işte öldüm, tekrar başlattım vesaire vesaire, sahneler arasında tekrar tekrar geçiş sağlamadan bu bilgilerimi kaydedip sonrasında bu bilgileri almamı sağlıyor. Bu anlama geliyor. Bu da yeni bir bilgi. Şöyle diyebiliriz, bunun üzerine bir not düşecek olursak: oyun içi ayarları veya oyuncu tercihlerini kaydetmek için kullanılır. Player Prefs'in anlamı ve mantığı bu şekilde. Burada selected character index dediğimiz değerimiz bizim arkadaşlar. Birazdan bir sonraki derste oluşturacağımız karakterin spawnlanma kodu olarak düşünebilirsiniz. Bu kodu oluşturacağız ve bu koddaki current index değerini atayacağız arkadaşlar. Şimdi biz bu fonksiyonu onSelected butonu olarak yazdık. Yani ne dedik? Gittik, buradaki selection butonda bu işlem tanımlanacak dedik. Bunu nasıl yapıyorduk arkadaşlar? Selection butonu seçiyorduk. Şuradaki kilidi kaldırıyorum. Selection butonu seçiyorduk ve buradaki on click'e artı tıklayıp burada işte karakter selection'ı verip character selection deyip buradan göremiyorum şu anda mesela. Neden göremiyorum? Çünkü bu private olarak tanımlanmış. Yani başında private yazması önemli değil. Gizli olarak private oluyor zaten. Public yazmıyorsa bu private'tır. Bunu public yaparsam buradan erişebilirim. Şu an erişemiyorum. Peki bunun başka bir yöntemi yok mu? Tabii ki de var. O da şu arkadaşlar. Start fonksiyonun içerisine geliyorum. Burada da yeni bir şey daha öğreneceğiz. Bir butonun on click'ine kod ile bir fonksiyon gönderme. Bunu öğreneceğiz arkadaşlar. Burada da update diyorum. Update character display fonksiyonu çağırıyorum. Sonrasında select butonum. Ben burada tanımlamıştım zaten. Bakın, burada bir buton tanımladım ve select button dedim. Select butonun on click'ine diyorum. Git add listener diyorum ve buradaki on nerede? On select button clicked özelliğini tanım. Burada select button diye benim bir buton tanımlamıştım burada. Hatta inspector'de gidip dedim ki bakın şurada tanımlamıştım. Buradaki butonum şu butonumdu dedim. Bu butonun on click'ine, bakın buradaki on click metodumuzdu. Gittim. On click'ini al. Add listener özelliğini al. Yani ney, hangi fonksiyon tanımlanacaksa onu yazacağım ben. On select button click dedim. Yani buradaki fonksiyonu tanımla dedim. Bu fonksiyonun private'tı. Kod ile private olan fonksiyonu gelip burada inspector'de vermeden tanımlamasını yaptım. Tüm bu ayarları yaptıktan sonra file diyorum. Build settings'e geliyorum arkadaşlar. Bakın, burada game scene'im sıfırda var. Mevcut olan scene'imi de ekliyorum. Şöyle yapacağım. Index değerlerini değiştiriyorum arkadaşlar. Game scene'im 1 olsun. Çünkü birinci sahneye gideceğiz. Entry scene'im 0 olsun diyorum. Kapattım. Oyunumu başlatıyorum arkadaşlar.
Şöyle yeşil, kırmızı, mavi, pembe, yeşil. Play dediğimde bakın artık oyun sahneme geliyorum. Burada engellerim geliyor. Bütün karakterlerim spawnlanıyor. Bu derslik de bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde mevcut sahnemize geçip karakterlerimizi spawnlayıp engellerle olan etkileşimlerini ayarlayacağız arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşürüz.